Bu topraklar dedemden babama, babamdan bana miras kaldı. Babam dedem burada çiftçilik yaparken 150-200 kilo ürün alırken şu an biz buradan 700-750 kilo arası ürün alıyoruz. Bunun sebebi de Toros geldi, bizi eğitti, öğretti, bilgilendirdi, kazandırdı. Sağ olasın Toros.
Pamuk narin bir bitkidir, itina ister. Toros gübrenin bize verdiği gübrelerle çok güzel bir mahsul elde ettik. Toros gübrenin bize bu bir hediyesidir.
Sebze ve meyve yetiştiriciliği bilgi ve dikkat ister. Hastalıklarla mücadelenin yanında doğru gübre kullanımı gerekir. Bahçemden kaliteli ve yüksek ürünü Toros Gübre'nin verdiği bilgilerle elde ettim. Toros Tarım'a teşekkürler.
Tarımın ana vatanı Anadolu ve ilhamını bu topraklardan alan bir güç, Toros. 1981 yılında Tekfen Holding'in gücünü arkasına alan Toros Tarım, toprağa bereket dağıtmak için Türk çiftçisiyle buluştu. Gübre üretimini tek bir fabrikayla başlayan Toros, bugün 3 fabrika, geniş ürün hizmet yelpazesi ve pazar payıyla Türkiye'nin kendi alanındaki en büyük kuruluşu. 1981 yılında ülke toprağına düşen tohum, bugün kökleri derinlerde bir bereket ağacı. İlk tohum, ilk fabrika, Ceyhan Üretim Tesisi. Torosların Akdeniz'de kucaklaştığı yerde, kendine ait derin su terminali ve Ceyhan İskenderun otoyoluna yakınlığıyla lojistik olarak son derece elverişli konumdaki fabrika, diamonyum fosfat üretimi de yapabilen 2 adet kompoze gübre ünitesiyle 1981 yılından bu yana Türk tarımının hizmetinde. Tohum filizleniyor. İkinci fabrika Mersin Üretim Tesisi. Amonyum nitrat gübresi kategorisinde ülkenin toplam üretim kapasitesi içinde %38'lik paya sahip olan Mersin Üretim Tesisi, aynı zamanda çevre dostu yatırımlarıyla ödüllü bir sanayi kuruluşu. Doğaya can katmak için doğaya saygılı üretim.
Zincirin son halkası Samsun Üretim Tesisi. Uluslararası ticaretin can damarlarından Karadeniz'de bir kamu girişimi olarak kurulan fabrika, 2005 yılında Toros Tarım tarafından satın alınarak bugünkü modern görünümüne kavuştu. Samsun Üretim Tesisi, Toros'un Karadeniz'e açılan kapısı. Toros markalı ürünlerin ambalajları da Toros'un kendi üretimi. Adana'daki plastik ambalaj fabrikası, Ceyhan, Samsun ve Mersin fabrikalarının torba ihtiyacının tamamını karşılıyor. Üretim kapasitesi itibariyle sektörünün en büyük kuruluşu olan Toros Tarım, Türkiye'deki kurulu gübre üretim kapasitesinin %38'ini elinde bulunduruyor. Toros, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük 60 şirketi arasında yer alıyor. Bugün Türkiye'de yılda ortalama 5 milyon ton gübre kullanılıyor. Bu pazarda Toros Tarım, pazar payı bakımından da lider konumda. Sektöründe istikrarlı bir başarı grafiğine sahip olan Toros, her yıl zirvedeki konumunu güçlendiriyor. Toros demek kalite demek, ürün çeşitliliği demek, yenilik demek. Çiftçinin ihtiyaç duyduğu tüm gübre cinslerini portföyünde bulunduran Toros Tarım, ürüne özgü ya da özel katkılı gübreler geliştirerek sektörüne öncülük yapıyor. Damla sulama ya da yağmurlama gibi gelişmiş sulama tekniklerine uygun özel gübrelerle berekete bereket katıyor. Uygarlık tarımla başladı, tarımla gelişecek. Bu nedenle Toros, misyonunu gübre üretimiyle sınırlı görmüyor. Modern tarım uygulamalarına yönelik çeşitli ürün ve hizmetleriyle Toros, tarımsal verimliliği ve çiftçinin refahını arttırmak için çalışıyor. Tarım sektöründeki liderliğini fidecilikte de sürdüren Toros, Antalya'daki Hiştil Toros tesislerinde ürettiği fide ve aşılı fidelerle verimliliği arttırıyor. Çiftçiye kazancın yolunu açıyor. Tesis, hastalıklarla mücadele yönünde yaptığı yatırımlarla dünyada örnek gösteriliyor.
Toros, Teknolojik Tarım Merkezi Agripark'ta iç ve dış pazarlar için tarımsal üretim ve araştırma faaliyetleri yapıyor. Doku kültürü yoluyla verimi yüksek ve hastalıklara dayanıklı tohum üretiyor. Patates tohumu ve meyve anaçları alanındaki çalışmalarıyla ülke tarımına önemli katkılarda bulunuyor. Toros, tarımda verimin ancak kaliteli tohumla elde edilebileceği gerçeğinden hareketle Türk çiftçisine yıllardan beri üstün nitelikli sebze ve tarla tohumları sunuyor. Islah programı çerçevesinde Türkiye pazarına yönelik yeni sebze tohumu çeşitleri geliştirmek üzere çalışmalar yapıyor. Toros, toprak analizleri, tarla günleri, eğitim faaliyetleri, bülten ve yayınlarla çiftçiye destek veriyor. Fuarlarla tarım sektöründeki deneyimlerini paylaşıyor. 3 büyük gübre üretim tesisiyle plastik ambalaj üretim tesisi, Ceyhan ve Samsun deniz terminalleri, fide üretim tesisi, tohum deneme istasyonu, Teknolojik Tarım Merkezi Agripark, 8 farklı depoda toplam 550 bin tonluk depolama kapasitesi, 7 bölge müdürlüğü ve bini aşkın bayi ve satış noktasıyla Toros, Türkiye'nin dört bir yanında çiftçiye hizmet götürüyor. Ülkenin yarını için bugüne yatırım yapıyor. Toros, ilham aldığı coğrafyaya güç ve değer katmak için çalışıyor. Çünkü Toros, gücünü kök saldığı topraklardan alıyor.
Biz kaliteyi Toros gübrede gördük. Toros'a alıştık. Artık üzerine para bile verseler başka gübre kullanmayız.
Eğitti, öğretti, bilgilendirdi, kazandık. Sağ olasın Toros.
Toros Gübre bize yol yordam gösterdi. Verimimiz arttı. Sağ olasın Toros Tarım.
Sizinleyiz. Bereket doğadan, desteği Toros'tan.